Gel tutun bana. Ben seni tutarım böyle. İstersen hayatının sonuna kadar da hiç bırakma.
İsteyemem senden. Hiç kimseden isteyemem.
Sen istemeyeceksin. Ben yapacağım. Buna gönüllüyüm.
Gönüllü falan değilsin. Annem istiyor diye böyle söylüyor.
Elif, anlamıyor musun? Onca şey yaşadık. Kader bir şekilde karşılaştırıyor bizi. İçimizdekileri nasıl bastırabiliriz ki? Bugün. Bugün değilse yarın. Yarın değilse öbür gün. Kaderimizi değiştiremeyiz. Elif, hadi artık bir cevap ver. Benimle evlenir misin?
Ne oldu kuzum? Ne oldu yavrum?
Döne teyze nineyi ölmüş.
Hastaydı zaten kuzum. Hem herkes ölecek bir gün. Ağaçlar, kuşlar, çiçekler, böcekler. Hepimiz gireceğiz kara toprağa.
Sen ölme.
Bunu Cenab-ı Allah bilir. Rabbim bana sizin büyüdüğünüzü gösterdi. İnşallah evlendiğinizi görmeyi de nasip eder.
Ben evlenmeyeceğim. Hep senin yanında kalacağım.
Olmaz. Yavru kuşlar büyür. Yuvadan uçar. Sonra kendi yuvaları olur. Sen de öyle yapacaksın. Eşin olacak, çocukların olacak böyle boy boy. Kızın olunca da adını Zeycan koyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Kurban olurum.
Asla ama asla pişman olmayacağım. Söz veriyorum seni de pişman etmeyeceğim. Daha önce sahip olduğum en değerli şey mesleğimdi. Şimdi bir de sen varsın. Lütfen kabul et bu yüzüğü.
Biz hazırız hocam.
Allah razı olsun çocuklar. Hocam, hayır duasıyla kıyıverin şu nikahı.
Biliyor musunuz?
Ne yapıyorum ben? Allah'ım. Annem ölüyor benim. Niye yaptın anne bunu bize? Biz hiçbir zaman beraber olamayız ki. Yan yana bile duramayız. Ben zarar veririm sana.
Çok zor olacak biliyorum. Herkes karşı duracak bize. Yasalardan bahsedecekler. Kararlardan, kurallardan. Hiçbiri umurumda değil ki.
Hata yapıyorsun. Görmek istemiyorsun. İkimiz de acı çekeceğiz. Hadi bırak git beni. Vazgeçtim de. Korkma, darılmam. Annem için eğdim ben boynumu. Ama sen mecbur değilsin.
Mecburiyetten yaptığımı sanıyorsun. Doğru. Mecburum. Seni sevmeye, senle ağlayıp senle gülmeye, seninle yaşamaya mecburum ben.
Ailen affetmeyecek seni.
Bir gün herkes anlayacak seni ne kadar sevdiğimi.
Askersin sen, kabul etmeyecekler.
Sonuna kadar savaşacağım Elif.
Pişman olacaksın.
Allah şahidim olsun ki son nefesime kadar vazgeçmeyeceğim senden.
El Fatiha.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin. Gel kızım. Gel son bir kez sarılayım sana. Allah senden razı olsun. Kırmadın beni. Ne kadar hakkım varsa hepsi helal olsun sana. Sen de helal et.
Helal olsun anne. Canım kanım bütün nefesim sana feda olsun.
Sakın üzülme. Ağlama. Yoluna devam edeceksin sen. Okuluna gideceksin. Doktor olacaksın. Diplomanı alınca mezarıma geleceksin değil mi?
Anne. Anne ne olur söyleme.
Hülya sana emanet. Ne yaparsa yapsın. Kızmadan, darılmadan ablalık edeceksin ona.
Merak etme sen. Her şeyim o benim. Öz be öz kardeşim.
Allah senden de razı olsun. Gözüm arkada kalmayacak. Gel. Gel yanıma. Gel buraya. Birbirinizin elini asla bırakmayın. Söz mü?
Merak etme anne. Ölene kadar bırakmayacağım karımın elini.
Eşhedü en la ilahe illallah.